Unite. O neydi?
O ses neydi la?
Bir şey düştü ama. Neyse. Ben çantamı alıyorum.
Al sen çantanı.
Aa.
Oo elma. Yerim.
Elma mı? Oğlum ben de açım ya.
Ha.
Sabah yeni kalktım. Ama onu nereden aldı? Komşunun evinden mi aldı? Bir dakika ya. Niye kimse yok?
Kimse yok mu? Bu kapıyı sen mi açtın, açık mıydı?
Ben açtım. Biri orada. Yusuf Emir.
Oğlum sesleri geliyor işte.
Yukarı bak.
Ay.
Ama bunun olmasa daha çok olması lazım. Fener aktif. Nerede? Ne oldu? Burada mı? Oo, herkes buraya toplanmış, gel.
Bunlar ne?
Ne oluyor abi?
Kehanet beklediğimizden hızlı gerçek. Sözde en az 10 yıl daha var. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi elimizden tek gelen şey en hızlı şekilde istilaları engellemek. Askerler, ilk göreviniz şu. Yakın çevrede bulunan ejder yumurtalarını acilen fenerlerden alın. Köy halkı, size de bir bilgilendirme yapılması gerekiyor. Bir kehanete göre bizim dünyamızda bir sürü farklı ejder yumurtası var. Ve bunların hepsi bir fenere mühürlenmiş. Bu yumurtaları buradan sökemiyoruz. Sökmemiz için fenerlerin aktif olması gerekiyor. Ama bu süre çok kısa da bir süre. Çünkü bu fenerler aktif olduğu zaman yumurtaların canlılığı artıyor. İçlerinden antik ejderler çıkacak. Ve bu antik ejderler kaosu beraberinde getirecek. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Tek yapacağımız şey en kısa sürede yumurtaları buradan almak.
Yusuf Emir. Yürü ekipmanları almaya. Yürü.
Oğlum ejder mejder ne oluyor?
Bunun daha geç olması lazımdı. Hemen değil. Nereye gidiyorsun? Orada değil la, askeri taşıya.
Elma. Aa, elma çaldım ya, dur.
Gel buraya. Burada yemekler var. Depolamışlar. Demir kömür lazım olabilir. İşe yarayacak bir şey bu katta yok artık. Üst kata çıkıyorum.
Ayda.
Yatak. Tamam. Ekipmanları diz.
Kılıçlarını alabiliyor muyum?
Ah, aldım. Eğil çök kardeşim. Eğil çök. Diğerlerini almıyorum. Diğer askerlere de gerekecek çünkü.
Al al şu, al şunu. Al elmayı ya, yiyirsin.
Al al al. Al. Bende de var, al. Bu katta iksirler. İksir üretmemişler. Hazırlıksızız. Gel. Oğlum köy yanıyor.
Oğlum ne oluyor burada? Bu ne?
Tahta evler yanıyor.
Sen nasıl yandı burası? Oğlum şu arka taraf da yanıyor.
Oğlum. Nere? Oğlum kehanet çok hızlı gerçekleşiyor.
Tepesinde ne var?
Saldırıyorlar. Saldırganlar var. Atlayabilir miyiz buradan aşağı? İnmeye vakit yok. Atlıyorum ben. Suya atladım.
Oğlum kim kime saldırıyor lan?
Arka tarafa yürü. Arka tarafa yürü çabuk.
Koşuyorum oraya. Oğlum siz kim, benim köyüme saldırmak kim lan?
Yürü. Kertenkele komutan ne alaka? Komutan da mı gelmiş?
Ya ne oluyor burada?
Arka taraftayım ben. Yusuf Emir karşı kulenin de feneri yanmış.
Allah. Hayda.
Bir şey diyeyim. En kısa sürede ejderleri almamız lazım, yumurtalarını. Yoksa ejderlerden ordu çıkacak ve bir şey yapamayacağız yani. Bunlardan cevher mevher çık.
Oğlum her yerdeler.
İndir, indirebildiğin hepsini indir.
Köyü yakmış manyaklar. Hayır.
Oğlum koruması yok mu bu köyün? Allah Allah, biz armut mu topluyoruz ya? Nerede bunlar?
Hazırlıksızdık oğlum, hazırlıksızdık. Elbet bir gün bunun olacağını biliyorduk. Ama bu kadar kısa sürede değil. Karşıda bizim gözetleme kulesi vardı. Oraya da bir şey olmuş galiba.
Ön taraflarda var mılar? Ben göremedim ön tarafta.
Orada da var. Orada da var. Bir dakika. Şimdi düzgün karar vermemiz lazım. Gece olmasa ne kadar var? Yumurtayı almadık.
Oğlum burada
Yusuf Emir. Az önce kuleye geri çık. Tepesinde fenerin olduğu yerde yumurta var. O yumurtayı derhal kır.
yumurtayı mı kırayım?
Yumurtayı derhal kır. Tepesinde yumurta var. Eğer gece olduğu zaman hala o fener yanıyor olursa büyük ihtimalle ejder çıkacak ortaya.
Oğlum şu arkada rütbeliler var bak, onları gördüm ben, onları da indirmek lazım.
Orada da vardı ama önce yumurtayı al.
Çıkıyorum ben çıkıyorum ben çıkıyorum. Tamam, çıktım buraya.
Önce yumurtayı al. Burada ne olmuş? Buraya da abi oğlum askerleri öldürmüşler. Siz yamyam falan mısınız? Etlerini mi yediniz? Bunların niye iskeleti var sadece?
Adam tadına da bakmış.
Tadına mı bakmış? Ne alakalı?
Yemiş oğlum işte.
Tabii canım. Yamyamımız eksikti.
Aldım yumurtayı.
Aldın mı?
Evet. Benim gördüğüm onlar neredeydi? Ha, şuradalar. Ben oraya gidiyorum.
Tamam sen oraya git.
Oğlum burada.
Ben şu an buraya bakıyorum. Abi adamlar daha yemeğini yemeden ölmüşler ya.
Tekne tekne tekne. Tamam.
Ben senin oraya geliyorum. Gece olmasına biraz daha vakit var.
Gel buraya, şunları indirelim.
Tamam geliyorum sana. Bu arada o gördüğümüz iskeletler galiba köylü iskeletleri değil.
Oğlum bu çok büyük. Bu niye bu kadar büyük?
Sen neredesin?
Biraz köyün dışındayım.
Deniz kenarındaki mi?
Yani şu an denizin kenarındayım.
Oranın girişi kapalıydı. Orası nasıl açıldı?
Oğlum burada bayağı, bu niye bu kadar büyüksün sen?
Oğlum yasaklı arazi orası. Orada ne arıyor bunlar?
Aha git indi.
Şey vardı. Büyülü çitler vardı. Ne oldu onlara?
Evet o işte kırılmış oğlum büyülü çitlerin bazıları.
Oğlum bunu ne patlattı böyle?
İçeri girdim. Bu ne?
Şehrin büyücüleri toplansa bunu patlatamazdı. Bekle ben de geldim. Bir el atabilirsen çok tatlı olur.
Bu ne oğlum? Bunun içinde bir şeyler var.
Patlatanı gördüm. Patlatanı gördüm. Patlatanı gördüm.
Yukarıdan üstteyim.
Büyü kullanmışlar. Büyülü mantarlar var.
Sen nereden çıktın oğlum, ne oluyor? Aha indi bu da.
Geldim.
Al şunu bak, bu geldi. Bu ne?
Aa! Büyülü petler.
Oğlum çok hızlı ya.
Neyle besleniyor bunlar? Çiğ et. Aa, süper hızlı gitmeni sağlar. Oğlum, bir şey diyeceğim. Bunu fazla kullanma.
Bastım bir kere.
Çok fazla kullanma. Doğru hatırlıyorsam bunların yan etkileri de var.
Abi bir tane et yedi, direkt şey yaptı lan.
Aman diyeyim çok kullanma.
Fullendi.
Acil durumlarda kullanalım. Şu an yetişebiliyoruz her yere.
Tamam, bir sıkıntımız yok.
Şu köyün etrafına bir daha bakacağım. Bir şey eksik bıraktık mı acaba?
İnşallah bırakmamışızdır.
Oğlum bir gecede nasıl oldu bu ya?
Bir uyarı, bir uyarı, bir mesaj, hiçbir şey yokken birden o fener nasıl aktif oldu?
Bir gece ansızın.
Bu arada bir komutan var buralarda ama görüm... Ay, karşıda da kule vardı. Gel. Gel, neredesin sen?
Oğlum komuta, ben içeri girdim. Köyün içindeyim şu an.
Dışına çık. Bir tane daha fenerden oluşan bir şey var. Alan var. Oraya da gitmemiz gerekiyor. Hüseyin gece olacak.
Şu an
Halletmemiz lazım hemen.
çıkmaya çalışıyorum oğlum, burası ne kadar... Tamam çıktım, dışındayım şu an.
Gel.
Gördüm seni, geliyorum.
Gel gel. Orayı bir an önce halledebilir miyiz? Yapacak bir şey yok.
Şundan ben bir tane et alırsam.
Blok kırmamız lazım.
Tamam.
Tamam.
Tamam çok iyi.
Şimdi dikkatli ol, bekle. Ben yumurtayı kırmaya gideceğim. Sen onları oyala. Çok saldırmaya çalışma. Çok güçlü olabilirler.
Biraz fazla güçlüler.
Evet, ben etraftan dolaşacağım. O yumurtayı almaya çalışacağım. Gece olmadan almamız lazım o yumurtayı.
Oğlum çok güçlüler hatta, bu ne? Daha küçükleriyle savaşıyorum. Büyüğünü hiç düşünemiyorum şu an.
Tamam tamam tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hayır hayır, ay doğuyor, ay doğuyor. Ay doğuyor.
Doğacak oğlum, çabuk kır şunu.
Bekle. Yapacak bir şey yok. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Tamam, kırdım.
Kırdın çok geç oğlum.
Zümrüt ejderini aldım.
Ay büyü geldi, büyü geldi.
Uf. Geliyorum sana.
Yardım et artık ama harbiden ha.
Komutan, arkana da bakacaksın mı? Oha, ne kadar bayağı dayanıklıymış.
Bakmıyor ki arkasına.
Bu pek hoş olmadı. Bu pek hoş olmadı.
Geleceğim geleceğim, tamam geliyorum. Oğlum diğer fenerleri ne yapacağız?
Bu da
Onları da kapatamayız ki diğer fenerleri.
imkanı yok. Bir gün içerisinde yaklaşık 10 fenerin bulunduğu konuma yetişmemizin imkanı yok. 8 tane ejder mahsur kaldı. Şey oldu. Zincirlerinden çözüldü.
Aman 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 aman, bana itme, tamam.
Ve bütün hepsi organize olmuş.
İndi.
Ne oluyor?
No.
Ejderler doğdu.
Oğlum ne oluyor?
Ejderler doğdu.
Ya o ama kırdık ki bu en yakın ikisini.
Geri kalanlar?
Oradan buraya bu kadar güçlü. Ya sen bir git ya. Oğlum hala ne oluyor?
Çok büyük güç çıkıyor ortaya, çok büyük. Uzaklaş. Uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş.
Oğlum nereye uzaklaşacağım? Onu da bilmiyorum ki. Buradan mı uzaklaşacağım?
Bizim şehre gel.
Koşuyorum, koşuyorum.
Evde buluşalım. Evde buluşalım. 8 farklı şehir. En büyük şehir bizimdi. 2 tane yumurtamız vardı. Geri kaldı 8 tane. Her birinin ejderini nasıl halledeceğiz? Bizim bu askerlerden pek bir şey olmaz. Komutanlar biziz zaten. Az çok kendi askerimi tanırım yani. Bunlarla savaşabilecek kapasite değiller. Bunlar en fazla zombi iskeletle savaşacak potansiyelleri var. Biz dolaşacağız.
Zaten o yüzden demir golem çalıştırıyoruz, bunlar bir işe yaramıyor diye.
Biz yapacağız. Biz dolaşacağız şehirleri. Ve büyük ihtimalle yaşayan insan kalmadı, ben söyleyeyim. O ejderlerin gücü öyle hafife alınacak güç değil yani. Şöyle yapalım. Şimdi yatalım. Sabah yola çıkmaya başlayalım. Tamam mı?
Tamam.
Şehirden bir şey kaldı mı? Allah'tan taş şeylerimiz duruyor da. Kral hala konuşma yapıyor burada. Eh kralım sen anca konuş. Gel.
Bunlarla olmaz bu iş.
İmkanı yok.
O kalenin içine tam bakamadık. Bir an önce öldürüp çıktık içeriden. Onun içine bakmamız lazım.
Ne yapalım oğlum, her taraf titriyordu yani.
Gel. Oraya bir daha bir bakalım. İçini bir temizleyelim. Ondan sonra belli bir rotaya gitmemiz gerekiyor. Ama en iyi rota hangisi? Çok uzun süre kalamayız. Yoksa bütün dünyanın üzerine yoğunluk çökecek. En kısa hangi rota? Önemli bir şey var mı buralarda? Of.
Ceset var.
Ceset dolu ya. Ceset dolu ya. Of. Elma.
Harbiden başka hiçbir şey yok.
Şu yumurtaları da at şeye. Sırt çantasına. Risk alınacak iş değil o. Şimdi Yusuf Emir. Biraz beraber karar vereceğiz. Şurada çorak topraklar var. Genelde çok sıcak. Büyük bir alan. Şu tarafta da bataklık var. Cadı mekanı gibi. Ki az çok tahmin ediyorsam cadılarla ejderler arasında bir dostluk bağı vardı. Yani şuraya gittiğimiz zaman iki tane birleşmiş güçle savaşacağız. Ama buraya gittiğimiz zaman da sıcak ve kuraklıkla beraber gelen acayip canlılar var. Burada yaşayamayan canlılar. Öyle basit de ölmüyorlar. Harbi dayanıklar. Ne yapmayı planlıyorsun? Nereye gidelim?
Bence cadılardan iyidir.
Cadılardan iyi midir diyorsun? Çorak topraklara yürü. Gel. Şuradan bir gidelim. Acaba yolluk için odun falan toplasak mı biraz?
Olabilir bak, o iyi olur.
Gerekecek çünkü. Bence etler de toplayalım biraz. Acil durumlarda pek sevdiğim bir şey değil. Bu arada bana hatırlat. Ben sana akşam bu kullandığımız hayvanların lanetini de anlatayım. O yüzden çok kullanmayın diyorlar zaten. Bunların bir sıkıntısı var. Oğlum güzelim şehri harap ettiler ya. Askerler ölmüş. Orayı kim savunacak onu da bilmiyorum. Herhalde şey olmaz artık. Saldıran çıkmaz oraya. Etrafı bir güzel temizledik.
Kısa da tüm gün biz orayı koruyamayız. Zaten koruyamadık da.
Acaba şey diyeceğim. Diğer şehirlerden ejderhaların canlanmasını engelleyenler var mıdır? Biz engelleyebildik. İki tanesini engelledik hem de.
Fikrim yok. Bence vardır.
Umarım öyle olsun. Evet. İlk gözetleme kulesini buldum. Yani şu an bir şey olmamış gibi gözüküyor.
Çok iyi.
Sağlam gözüküyor gözetleme kulesi. Gel bakalım. Bir gün bari...
Şu inekleri keseyim.
Efendim?
Şu inekleri kesip et almam lazım şu özellik için.
Tamam onları sen kes. Gözetleme kulesi niye bu kadar sakin?
Ne güzel oldu işte oğlum, sakin.
Oğlum savunma yapacak asker de yok.
Ha. Neredesin sen?
Bakıyorum da.
Gözetleme kulesinde mi?
Çorak toprakların orada zaten direkt görürsün gözetleme kulesini.
Geliyorum oraya.
Oğlum bunlar yok olmuş bildiğin. Ceset de yok. Yemekleri duruyor sıcak.
Hatta tarımları bile duruyor. Kahvaltılık yumurta için yaptıkları tavuk çiftliği bile duruyor burada.
Acil oradan kaçmışlar demek ki.
Ama tahılları yeni toplamışlar.
Toplayıp kaçmışlar.
Oğlum hiçbir savaş şeyi yok ya.
Ama nereye?
Yani ne bir kan ne bir ceset. Bizim orayı gördün. Biz de o kadar hızlı yetişmemize rağmen her yerde ceset vardı. Şöyle yapalım. Burada ya hiç olmazsa kafamızı sokacak bir yer lazım. Bugünlüğüne burada kalalım. Hazır kimse yok.
Alalım.
Kendimize materyal benzeri şeyler elde etmeye yarar. Şu sırt çantamın içine gereksizleri atayım. Fazla yer kaplamasın. Sana kazma yapayım mı, ister misin? Gerekebilir çünkü bazı durumlarda.
Olabilir, olabilir. Çok iyi olur.
Al bakalım demir kazma. Daha ne kadar gideceğiz?
Gayet iyi.
Şimdi şehre varmamız için iki köy bir tapınak geçmemiz gerekecek. Umarım yaşayan insan buluruz, yanımıza alırız. Yani iki kişiyle yapabileceğimizi zannetmiyorum. Bayağı bir sıkıntıya sokar bizi. Şöyle yapalım. Standart. Bugün bir gözetleme, etrafı keşfini yapalım. Ondan sonra yapılacak her şeyi yarın yapacağız. Çünkü artık yani vakit kaybetmenin de pek bir anlamı yok. Hızlı yapsak da bir anlamı yok. Ejderler çıktı. Her türlü içimizden geçecekler zaten. Hadi bakalım. Gidelim.